Evvel Zaman Kadınları Baladı. Deyin bana nerede? Hangi diyarda? Flora, o güzel Romalı şimdi. Thais nerede? Nerede Arkipiyada? Birbirinin emmi kızı mı kimdi? Çayda gölde bir ses olduğu demde, dile gelen eko hangi alemde? Güzelliği yoktu beni Adem'de, ama nerede bıldır yağan kar şimdi? Acep o pek bilgiç Elois nerede? Aşıklık var Pierre Espayar Ferde. Uğrunda katlandı bütün bu derde. Hadım oldu, tuttu abalar giydi. Keza nerede kraliçe hani? Buyurdu kim koyup çuvala anı, sen nehrin altın şu Brudan'ı. Ama nerede bıldır yağan kar şimdi? Neredesin sütten ak kraliçemiz, bülbül gibi şakır söyleşirdiniz. Koca ayaklı Berk, Beatrice, Alice, ya Haremburg, Main iline hakimdi. Nerede Jean, gönlü saf Lorenli kız? Rouen'de yakmış da anı İngiliz. Nerededir acep Meryem anamız? Ama nerede buldur yağan kar şimdi? Ey sultanım, sorma bu yıl bu hafta, nerede diye bulamazsın etrafta. Gönlünde yer verme bu nakarata, ama nerede buldur yağan kar şimdi?